Duruyor. Neyse. Neden? Vay vay. Böyle bir görüntü yapıyorsun. Üstteki şey bile daha gelmedi ya. Sonunda geldi. Daha düzelecek şimdi bu. Şimdi bu düzelir.
Neyse ya. Zaman dolacak işte. Life. Neymiş lan? Ya ben bu haritayı hiç seviyorum ya, balıklı. Hem de şeyi var ya. Bir tane harita var ya. İşte neydi ya, balon. Balon balığı var ya. İşte onu benziyor. O Galiba çok ses yaptım.
Hepinize merhaba, akşam karşınızda Niloya komik montaj izleyeceğiz. Ama öyle dümdüz normal şekilde izlemeyeceğiz. Burada ben çok fena ve çok ölümcül bir challenge yapacağım aynı zamanda. Ve bunu sizin de yapmanızı istiyorum.
Şimdi ben ne iş, ne iş yapıyorum?
Bunu tek başıma mı yaşayayım challenge'ı?
Neredesiniz diye sizin yorumlarda bakarım.
Bu montajı izlerken gülmemeye çalışacağım ve bunu da aha da buradaki zebralı bardaktaki suyu ağzıma alarak yapacağım.
Kaybedebilirim. Tamam mı? Çalış yapıyorum.
Çok hayati bir risk. Çünkü eğer gülersem ağzımdaki su böyle diye patlayacak ve bütün bilgisayarım soğup bozulacak.
Hı.
Şimdi diyeceksiniz
O zaman kafanı sağa veya sola çevir yani. Sen de bilgisayara doğru püskürtme.
mantıklı ama bundaki tek sıkıntı da şu: kafamı böyle döndürüp püskürttüğümde bakın burada ne var. Annemin en sevdiği Recep İvedik yastığı. Bu kirlenirse Şimdi sularınızı hazırlayın.
Beni gebertir.
Şimdi sularınızı hazırlayın, başlıyoruz. Buradaki su, buradaki suyla ağzımı fullemeye çalışacağım olabildiğince. Ve bununla da kalmayıp ben challenge'ı daha da öteye götürüyorum. Bir de üstüne ağzımı bantlayacağım. Ya suda boğulacağım ya da suyu böyle patlatırken bant da patlayacak ve mega patlayacak. Hadi suyunuz hazırsa.
Hadi başlayalım. Şimdi önce bantı mı? Yok, o zaman suyu koyamam.
Önce su. Siz sakın ağzınıza bant takmayın. Ben burada boğulup geberme riskini alıyorum. Hadi bakalım. Umarım daha en baştan gülmem ya. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan doydurdum şapı.
Ama daha en baştayız ya. Bu kadar olmaz. Oh. Allah'ım. Bant bozdu efsanesi. Bant bozdu. Vallahi bak, bant takınca boğuldum o suda. <laughs> Oh.
Hmm.
Oh.
Bitmedi.
Her taraf ıslandı ya. Bir daha su içiyorum. <laughs> Ben de kaybetmek istedim. Bu kadar olmaz ama ya. Tam ağzında hala suyu tutabilenler helal olsun diyorum. Ben ikinci suyu alıyorum. Bakalım. Umarım daha fazla etrafı ıslatmam.
Tospiş, resmime bak.
Hmm.
Harika bir resim yaptım. <laughs>
Adam modemi söktü götürüyor.
Duvarı boyadım. Ne yapacağım ben şimdi? Buldum. Duvarı eski rengine boyayacağım.
Hmm. Hmm.
İşte şimdi çok güzel oldu. Duvar yine eskisi gibi.
Ne yapayım?
Fırçamla rengarenk boya.
Yapacağım şimdi. Buldum. Vazoyu yapıştıracağım. Oh, bunu da hallettim. Her şey... Yastık yırtıldı galiba. Ne yapacağım ben şimdi?
Niloya, kızım.
Eyvah, annem geliyor.
Ne yapıyorsun kızım?
O, oyun oynuyordum anne.
Bak hava açtı. İstersen bahçede oynayabilirsin.
Yok. Bugün çıkmasam daha iyi.
Sen bilirsin kızım. Aa, duvar kirlenmiş.
Anneciğim yapma. Buna gerek yok. Duvarımız zaten temiz.
Peki o zaman. Ben de buranın tozunu alayım bari.
Olmaz.
Aa, ama neden?
Anneciğim bence sen bugün hiç iş yapma. Yorulma. Otur dinlen.
Aa, aa.
Yok yok oturma.
Bu da ne?
Hey! Anneciğim bunlar hep benim yüzümden oldu. Yanlışlıkla duvarı boyadım. Sonra vazoyu kırdım. Koltukta zıplarken de minderi yırttım. Bugün sakarlığım üstümde. Özür dilerim.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Bugün sakarlığım üstümde.
Ne yapayım? Hı?
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات عم يهتف بثلاث كلمات، الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Hmm.
Vazoyu da tamir ettik. Her şeyi düzelttik.
Ne yapayım?
Ah, kızım dikkat et.
Ah! Şimdi sana demiştim. Bugün sakarlığım üstümde.
Farkındayım kızım.
Ben en iyisi bugün bahçede oynayayım.
İşte bu çok güzel bir fikir. <laughs>
<laughs> Tospiş'im kırmızı balonumu gördün mü? Bak kocaman. Bak kırmızı balonum senden büyük. Ben tutuyorum böyle gezdiriyorum da gezdiriyorum. Balonum kırmızı elmadan daha büyük.
Tabii efendim.
Canım bana bu güzel balonu almış. Balonu gezdirmek çok eğlenceli. Ah! Eyvah! Balonum! Balon! Balonum gidiyor keçi. Oh yakaladım. Canım balonum benim. Kaybetseydim çok üzülürdüm. Mira balonun çok güzel. Rengi de benim en sevdiğim renk. Kırmızı.